Tekrar dün olduğu gibi Gül hocamıza teşekkür etmek istiyorum. O bugünkü günü organize etti. Gül hocamız ve Eda hocamız beraber. Teşekkürler. Size de alkışlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Bizi ilk defa bu bölgeye gelme fırsatımız oldu. Dün Adana Çukurova Üniversitesi, bugün de Çağ Üniversitesi. Aynı zamanda da sizi tebrik etmek istiyorum. Siz de sonuçta zaman ayırdınız. Buraya değerli vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Bugün bizle beraber. Bugün umarım hoş bir zaman geçiririz. Sizi de alkışlıyorum. Güzel bir alkışlar. Evet, bugünkü konumuz Almanya'dan iş ve staj imkanları. Artı 2 sene önce, pandemi öncesi yeni bir göç yasası çıktı. Onu da beraber değerlendirelim. Bunu da bir kısa bir söylemek istiyorum. Geçen hafta Salı günü bana bir mesaj geldi. TC E-Devlet'ime düştü daha doğrusu. Tarkan Bey, askerlik kaçağı olarak takip ediliyorsunuz. O yüzden sıkıntılar birden, o mesajı görünce birden panik oldum. Dedim, aa ne oldu? Hayrola? 10 senedir Alman vatandaşıyım. Ama dedim Allah'tan iyi bağlantılarımız var. Başkonsolosa telefon açtım. Sağ olsun birkaç dakika içinde hallettiler. Dedim acaba bu seyahati gene ertelememiz gerekecek mi gibi. Ama öyle bir şey olmadı. Evet. Kendimden biraz bahsedeyim. Ben Almanya Stuttgart'ta kalıyorum. 44 yaşındayım. Edirne'de doğdum. Anne tarafı Edirne'liyim, baba tarafı Yozgat. Hemşeriler var mı aramızda? Bu bölgede pek bizden gelen yok herhalde.
Sanırım yok. Evet.
Adana'da da kimse yoktu. Burada da kimse yok. Fark etmez. Bebekken dediğim gibi Almanya'ya gittim. Orada okudum. İlkokul, ortaokul, lise. Sonra Almanya'nın en büyük bankasında Deutsche Bank, banka memuru olarak meslek edindim. Onu da güzel bir kısa bir anlatayım. Oradaki ilk görüşmelerde, orada işte mülakatlarda bana şunu sundular. Hani bizde çalışırsanız ileride belki İstanbul'da, Ankara'da şubelerimiz olacak. Orada da belki. Onlar hemen o şekilde beni çekebildiler. Ama aslında çok kolay bir süreç değildi. Çünkü o zamana kadar, 1993 seneye kadar hiç pek yabancı kişilere meslek olarak yanına almamışlar. İlk biz 20 kişiydik. İki yabancı aldılar. Bir Yunan arkadaşım, bir de beni. Süreci olarak çok çabuk geçti. Bir hafta içinde ilk görüşme mülakattan sonra orada da ilginç bir durumla karşılaştım. Bütün sorularımızı sorduk, iyi geçti. Sonra da dedim acaba sonra aileyi geçindirmek için ne kadar maaş verecekler acaba? Onu bir de bir soralım. Ne olur ne olmaz en sonunda onu kaldı. Onu sorarken birden şok oldular. Dediler aa öyle bir soru da mı sorulur falan gibisine. O yüzden ilk etapta dedim tamam demek ki bu şansımı burada yitirdim.
Ondan sonra yan tarafa geçtiler, dosyayı açtılar. Baktılar şöyle şöyle, biraz şu şekilde maaş olacak diye. Ama şansım varmış. 3-4 gün sonra haber geldi. Bana şans verdiler. İşe başladım orada meslekten sonra. Banka için de çok iyi bir tecrübe oldu. Çünkü sonuçta bir yabancı birisini aldılar. Hani Alman olmayan, öyle Alman uyruklu öyle diyelim. Sonuçta da bizim de çalıştığımız bölge, orada da çok Türk çalışan olduğu için sonradan baktım işe başladıktan sonra orada farklı farklı tanımadığım kişiler birden sıraya geçtiler benimle görüşmek için. Onlar da sonradan fark ettim hepsi Türkler. Almanya'nın Mercedes fabrikasında çalışan. Onlar da sonradan 5 kişi 10 kişi sonradan sıraya geçtiler. Demek ki banka içinde onlar hani sonuçta bir yeni alım atıp yabancıları alıp da kendi müşteriler içinde bir iyilik yaptılar. Evet, sonra mesleğimi bitirdikten sonra 20 yaşında kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Finans ve emlak üzerine. Sonradan da şu anki de yönettiğimiz kariyer24.com'u da kurduk. Orada da işte sizin gibi gençlere Almanya'da yol göstermeye çalışıyoruz. Almanya'da staj ve iş imkanlarıyla ilgili. Aynı zamanda da sonra birkaç sene sonra da Türk-Alman Ticaret Köprüsü'nü kurduk. Burada da işte Türk-Alman şirketleri Türkiye ve Almanya ile ilgili bağlantıları destekliyoruz. Evet, sizi de biraz tanıyalım. Hangi bölümdendiniz siz? Uluslararası İlişkiler. Hepsi aynı bölümden.
Pardon.
İşletme var.
Uluslararası İşletme, Uluslararası Finans, Ticaret ve Lojistik, Girişimcilik sınıfı burada.
Evet. Okey. Çok güzel bölümler. Gelecekte çok faydalı olan bölümler. Tebrik ediyorum sizi. İyi karar vermişsiniz. Bu arada İngilizce zaten hepiniz biliyorsunuz. Herhalde burada eğitim ağırlıklı İngilizce. Almanca bilen var mı?
Dersini alıyorum da daha çözemedim yani.
Okey. Hangi seviyede?
Seviyesi yok öyle işte.
Ha, tamam. Başlangıçta. Tamamdır. O zaman sunumumuza Almanca devam edemeyeceğiz gibi geliyor bana. Okey. Yurt dışında çalışmak isteyen var mı aranızda?
Benimki biraz farklı ama.
Farklı derken?
Yani ben ticaret yapmayı yok, ticaret yapmayı düşünüyorum.
Çok yüksek maaşlı mı olacak yoksa? Ha, okey. Hangi bölüm?
Araba sektörü. Bursa'da zaten ufak bir atölyemiz var. O yüzden sizi ilgiyi de takip edeceğim herhalde.
Ha, okey. Tamam.
Yani o tarzda bir planım var.
İyi. Çok güzel düşünceler.
Yani size de birkaç sorum olacak zaten.
Tamam. Sonra buradayız. Gelebilirsiniz, görüşebiliriz.
Tamam, teşekkür ederim.
Okey. Almanya'da çalışmak isteyen var mı? Evet. Orada da birkaç kişi var. Tamam. Süper.
Evet, sizi de şimdi dün de olduğu gibi geçenlerde 3 kişiyle görüştüm. Onlar size birkaç selam gönderdi. Onlardan ve onların kariyerlerinden size biraz bahsetmek istiyorum. Birincisi Edzard Reuter. Onun resmi şurada. Kendisi uzun zaman Mercedes-Benz fabrikası Daimler Holding'in CEO'sudu. Ben 1993 senesinde Almanya Deutsche Bank mesleğini başlarken ben kariyerimin başlangıcındaydım. Daha yeni başladım, 16 yaşındaydım. Kendisi de aynı zamanda 2 kilometre ilerideki Mercedes-Benz fabrikasının en büyük fabrikası Sindelfingen'de, bizim ofise 2 kilometre yakında, oradan CEO'luğunu yapmıştı. Tabii ki benim için o zaman da bir idealdu. Sonuçta o kariyerin zirvesindeydi. Ben de daha yeni mesleğe başlamıştım. Yani arada çok büyük uçurumlar kadar fark vardı. Benim için bir örnekti, bir hedefti. Onun gibi kişilerle görüşmek, tanışmak. Aslında öyle bir ona ulaşmak imkanı olduğunu pek düşünmüyordum ama sonra onu anlatacağım. Öyle imkanımda bulundum çok şükür. Kendisinden biraz bahsedeyim. Çünkü onun ilginç bir hikayesi var. Zamanında Dünya Savaşı'nda annesi ve babası Almanya'dan kaçıyor. Çocuklarla beraber Ankara'ya yerleşiyorlar. Sonra bu çocukluğunu Ankara'da geçiriyor. Orada toplam 15 sene yaşıyorlar. Orada üniversiteye gidiyor. Bundan dolayı tabii ki hem Türkçe öğreniyor, Türkiye'yi seviyor ve Türk gençleri destekliyor. Sonra Berlin'e geri döndükten sonra Mercedes-Benz fabrikasına başlıyor. Üniversiteden sonra ve kariyerini devam ederken en sonunda o şirketin, o büyük holdingin başına geçmeyi başarıyor. Bu arada da aynı kişi de bundan 50 sene önce Türkiye ziyaretinde bulunuyor. Acaba Mercedes-Benz fabrikası Türkiye'de herhangi bir girişim, bir çalışmalar yapabilir mi diye. O zaman geri dönerken yönetim kuruluna şöyle bir öneride bulunuyor. İstanbul'da çok güzel bir yer var, güzel bir potansiyel var. Burada ilk Mercedes-Benz fabrikası kuralım diye öyle bir teklif sunuyor. Arkadaşlar da kabul ediyorlar. Yani 50 sene önce ilk Mercedes-Benz fabrikasını kuran beyefendi. Kendisinden de işte sonradan da bizim şu şekilde tanışma fırsatımız oldu. Onu da kısa bir anlatayım. İstanbul'da Türk-Alman Üniversitesi var. Tanıyan var mı aranızda?
Evet, daha yeni bir üniversite, 7-8 sene önce kuruldu. Türkiye-Almanya işbirliği, o devletler arasında işbirliği arasında kurulan bir devlet üniversitesi. Ben de o Destekleme Vakfı'na üye olarak, yönetim kurulu üye olarak dahil olma şansım oldu. Aslında normalde oraya girmek pek kolay değil veyahut da şöyle diyelim imkansız bizim gibi kişilere. Çünkü holding başkanları veyahut da büyük profesörler, başarılı üniversite yöneticileri içeriye girdi. Ama bizim kariyer24.com'dan çalışmalarımızdan dolayı oradaki birkaç arkadaştan tanışma fırsatımız oldu. Ben de bir ara onların başkanına randevu yaptım. Gittim, sordum. Sizi destekleme imkanımız var mı? Veyahut da nereden sizi destekleyebilirim? Sizinle beraber çalışabilir miyiz? O dedi tabii ki niye olmasın? Görüşelim, değerlendirelim. Sonradan işte biraz üniversiteden bahsettik. Çok ilgimi çekti. Çünkü sizin gibi gençleri de destekleme imkanımız hem var hem de desteklemek istiyoruz o şekilde. O yüzden İstanbul'daki üniversiteye gittik. Oradaki rektörlerle buluşma fırsatımız oldu. Onlar da sağ olsunlar hemen bizimle ilgilendiler. Dediler tamam. Onlara da aynı soruyu sordum. Sizi nasıl destekleyebiliriz? Nereden, nasıl bir yardımcı olabiliriz size diye. O da dedi yani bizim gençlerimizi Almanya'ya götürüp orada staj imkanları sunabilirseniz bizim için çok büyük bir faydası olur dediler. Öyle yani hani hiçbir bağlantı olmadan teklif sunarak, onu da size sonra da tavsiye ederim. Teklif sunarak büyük bir üniversitenin Destekleme Vakfı'nın yönetimine girme şansım oldu. Çünkü orada toplam 35 kişi, Almanya'da yüksek pozisyonda olan 35 kişi bu yönetim kurulunda. Tek Türk olarak da benim orada olarak. O yüzden de aramızdaki bu çalışmaları oradan sürdürüyoruz. Yani şunu demek istiyorum size. Belki hani bazı imkanlar veyahut da bazı pozisyonlar sizin için şimdilik çok uzakta görünmüş olabilir. Ama yine de siz buna inanırsanız veyahut da en azından gidip kişilerle temin yolda giderken Emre arkadaşımızdan da onu dedik. Hani herkes biraz kendi girişimciliğine de biraz bağlı. Hani siz denerseniz, uğraşırsanız, kişilerle irtibata geçerseniz o zaman birileri de sizin isteğinizi görüp aynı zamanda da o zaman size mutlaka bir yerde bir fırsat verecektir. İkinci kişinin selamı da, onu da Hüseyin Gelis beyefendi. Kendisi Türkiye Siemens CEO'su. Onu da sonradan tanışma fırsatımız oldu. O da sağ olsun bizi İstanbul'a davet etti. Orada bir tanıştık, görüştük. Onların fikirlerini değerlendirdik. Bu arada Siemens, Türkiye ve Almanya işbirliği için çok özel ve çok önemli bir şirket. Çok hani ilk Almanya'daki şirketlerden ilk Türkiye'ye gelen şirket Siemens. Kaç senedir Siemens'in Türkiye'de olduğunu bilen var mı? 5. Okey. Başka arttıran var mı?
90.
90. Okey. Başka fikirler var mı? Siemens tam 160 senedir Türkiye'de. Yani çok uzun bir zamandır. O zaman dün de yaptığımız gibi burada da bu çalışmayı yapalım. Sorularıma en yakın olan arkadaşa bir Almanca online dil kursu hediye etmek istiyorum. Sen de şu an zaten başlangıçtasın herhalde, değil mi? Tamam, sen de sana faydası olur herhalde. O yüzden sonra buyur gel, o konuda destek olalım. Almanca dil kursu sana hediye. Evet, üçüncü kişi de selamını getirdiğim Fırat Arslan. İlk Türk Dünya Boks Şampiyonu. O da bizim Almanya'daki bölgede kalıyor. Kendisi işçi çocuğu olarak zamanında yetişti. Bunun ilginç hikayesi de 18 yaşında boks spora başlıyor. Yani bir spora başlamak için çok geç bir yaş aslında. Ama bu boks spora başlarken tek hedefi arkadaşlarını anlatırken söylüyor ki ben dünya şampiyonu olacağım bir gün. Tabii ki ne oluyor? Arkadaşlara bunu inanmıyor. Bazıları gülüyor hatta. Diyor sen geç yaştan başlayacaksın, dünya şampiyonu nasıl olacaksın vesaire. Ama kendisi aslında o kadar yetenekli de değildi bu boks spor hakkında. Çünkü zaten geç başlamıştı. Ama iki önemli faktörleri vardı. Birisi çok disiplinli birisi ve çok azimli birisi. Yani sonuçta bu iki olayı bir araya getirerek çok çalıştı ve 20 sene sonra dünya boks şampiyonu oldu. İlk Türk olarak. Yani onun da size bol selam getirdi. O da dedi kendinize güvenin, cesaretlenin. Yani azim ve disiplinle benim hikayemde olduğu gibi dedi her şeye ulaşabilirsiniz. Evet, çoğu kişiler de zaten hani Almanya'ya gelmek isteyen arkadaşlardan, onu da dün bahsetmiştim. Çok kişilerle görüşüyoruz, yüzlerce öğrencilerle. Çoğu Almanya'ya gelmek istiyor, yurt dışına çıkmak istiyor. Ama oraya Almanya'da çalışmak için en önemli konu ne? Neyi bilmek gerekiyor?
Almanca.
Almanca, doğru.